Yalnızca en üst düzey bilimsel çalışmaların yayınlandığı, dünyanın en çok okunan ve en otorite bilim dergisi Nature'da yayınlanan bir araştırmada, çocukların eğitim başarısındaki istikrarın %70'inin genetik değişkenlerden etkilendiği aktarıldı. Araştırmacılar, zekâ faktöründen etkilenen genetik bileşenlerin çıkarılması halinde dahi diğer genetik faktörlerin bir çocuğun genlerinin okuldaki uzun vadeli performansını %60 oranında etkilediğini ifade ettiler. Bu durumsa bizlere çocuğunuzun yeteneklerinin yönetilmesi hususunda genetik biliminden yararlanarak doğuştan gelen akademik yeteneklerinin keşfedilebileceğini gösteriyor. Yetenek genetiği testleriyle çocuğunuzun genetik yatkınlıklarına göre matematik, resim, müzik gibi birçok alandaki yüksek yeteneğini öğrenebilirsiniz. Böylece çocuklarınıza yetenekli doğduğu alanlarda doğru çevresel ortamı planlayabilmeniz halinde genetik potansiyelini ortaya çıkarabilirsiniz.